Efendim, yılın spor spikerini açıklayacağız. Yılın spor spikeri ödülünü kazanan TRT'nin başarılı spikeri Özkan Öztürk'ü alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim.
Mert! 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 Ahtapot musun? Örümcek misin? Harikasın! Harikasın Mert!
Sayın Özkan Öztürk, hoş geldiniz.
Tebrik ederiz Mert.
Efendim, hemen ödülünüzü takdim etmek için sahneye Brango Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Gönül'ü davet etmek istiyorum.
Öncelikle Mert, şu sahneyi bir daha bize belki şurada canlandırabilir misin?
Abi o doğaçlama ya, o duygu çok başka yani.
O duyguyla başka bir şey değil mi?
Şu an bile tüylerim diken diken oldu. İnanılmaz bir yazdı. Euro 2024 A Milli Futbol takımımız tarih yazarken, efsanevi galibiyetler alırken, çeyrek final oynarken ben de çok şükür sesimle o zaferlere eşlik ettim. Unutulmazdı ve bunun da geri dönüşleri çok güzel oldu. O geri dönüşlerden biri de bu ödül örneğin.
Gerçekten hak ediyorsun.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Ramazan Bey buradalar.
Buyurun.
Size ödülünüzü takdim edecekler. Ramazan Bey, siz yan yana duralım. Bir fotoğraf alalım.
Hemen ödülümüzü fotoğrafını alalım lütfen. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Bu ödülü sonuna kadar hak ettin. <laughs> Biz de buradan canı gönülden bağırmak isterdik ama. <laughs> İnşallah başka maçlara, inşallah Dünya Kupası'nı aldığımızda diye düşünüyorum.
Daha nicelerine diyelim, nice başarılara diyelim.